Nasıl alarma geçerdi ve biz yıllarca neden sadece tartışarak izledik?
Ya şimdi bu durum tam da bizim yıllardır uğraştığımız bir durum. Biz ilk Gaziemir'de bu e, dumanlar çıktığında oradaki vatandaşlarla buluştuk, durumu tespit ettik. İlk Hürriyet Gazetesi'nde bir gazetecinin çıkartma e, haberiyle ortaya çıkan bir durum oldu. Biz o zaman Yeşil Sol Parti olarak ilk kurmuştuk. Avrupa'nın işte Yeşil Hareketi'nin en büyük ve buradaki taşıyıcısı ve temsilcisi olması sebebiyle de bizim Arif Ali Cangı o zaman eş genel başkanımızdı. Ve öyle bir çalışmayla başladık. Biz o günden bu yana yaklaşık orası yirmi kusur yıldır devam eden bir hikaye. Ee, geçen iki dönemde de hem Aziz Kocaoğlu döneminde hem Tunç Soyer döneminde bu meseleyi çok uğraştık biz. Ama inanın bunun nasıl temizleneceği konusuna dair bu ülkenin devleti yeterli gelmedi.
Hmm.
Ve çıkartılmış olan heyet geldi buraya. Avrupa'dan biz heyet getirdik buraya. Bu heyetin Avrupa Atom Enerjisi ile beraber işbirliği içerisinde çözülmesi gerektiğine dair, bunun çok derinlere gömülmesi, oranın toplanıp derinlere gömülmesi ve tedbirli bir şekilde imha edilmesi gereken bir şey olarak anlattılar bize. Hem Ege Üniversitesi'ndeki bilim insanları hem de Avrupa'dan gelenlerle orada bir yöntem ürettik ama Türkiye'nin bütçesi ve yöntemi buna yetmedi. Şimdi tam böylesine basit bir nükleer atıkların orada gömüldüğü ve büyük ölçüde de bahsettiğiniz Aliağa'ya gelen atıklardan dolayı burada özellikle e, akü üreten bir fabrikanın atıkları olarak orası da biliyorsunuz öyle bir durum var. Bu kadar basit gibi görünen bir sorun çözemeyen bir ülke ve bir devlet nasıl oluyor da nükleer santral kurmaya çalışıyor anlaşılır gibi değil aslına bakarsanız. Dolayısıyla çok ciddi bir çelişkiler var ülkemizde ve gerçekten insanlığın geleceğine dair düşünüldüğünde bunlar ürkütüyor insanı. Böyle bir ülkede nasıl yaşarsın? Bu kadar kuralsız, bu kadar e, hoyratça e, yaşanan bir yerde nasıl yaşarsın diye insanlarımız gerçekten bir gelecek kaygısı içerisinde bulunuyorlar. Aliağa dediniz, Aliağa dünyada iki üç tane ülkeden birisiyiz biz. Hiç kimsenin kabul etmediği bu eski gemilerin sökülüp atılmasının yarattığı riskleri göze almayan Avrupa gönderiyor bize burada. Biz Aliağa'da bunları halletmeye çalışıyoruz. Keza yine Avrupa'nın çöplüğü dedim, gerçekten çöplüğüyüz. Biz Avrupa'nın şu anda bütün çöplerinin yüzde kırkına yakını ülkemizde imha ediyoruz ve dönüşüm yapmaya çalışıyoruz. Bunların büyük bir kısmı da Adana'ya geliyor. Kamyonlarla, tırlarla Adana'ya geliyor ve Avrupa kendi çöplüğünü para vererek alın götürün diyor. Yani bunu biz burada imha etmek istemiyoruz, bize zarar veriyor diyor. Para da veriyor bunlara, geliyor burada kendi dönüşüm yapmaya çalışıyorlar. Şimdi bu kadar vahşice, kuralsızca yürütülen bir hayat karşısında bizim ülkemizin insanları ve yöneticileri maalesef bunları izliyor ve tedbir almaya çalışıyor, almıyor. Biz bununla ilgili çok uğraşıyoruz ama şöyle bir durum var. Burada artık Neredeyse biz üçüncü dünya ülkeleri gibi bir pozisyona getirilmeye çalışıyoruz. Orta Doğu'nun bir parçası haline getirmeye çalışıyoruz ama biz aslında Avrupa'nın bir parçasıyız. Ama maalesef sistem olarak, anlayış olarak, otoriter yönetim olarak buraya doğru götürülüyor ülke ve biz buna itiraz etmemize rağmen maalesef şu andaki mevcut iktidar, devletin aklı, yürütülen siyaset, muhalefetin beceriksizliği ve yetersizliği bunların önüne geçirilmez hale geliyor. Özetle gerçekten hem bu Gaziemir meselesi hem de e, Gizli, e, Aliağa'daki gizli söküm meselesi İzmir'in geleceği bakımından çok riskli.
Hı hı.
Tehlikesi bakımından da çok riskli. Oradaki insanlar mesela orada etrafında dolaşan koyunlar, keçiler vardı zamanında orada. Sakat doğuyorlardı.
Hı hı.
Koyunlar sakat doğuyorlardı ve insanların birçoğu e, özellikle akciğer kanserine sebep oluyordu. Muhtarla görüşüyorduk ve o insanlar şimdi orayı terk etmek zorunda kalıyorlar ama şehrin merkezi nereye gideceksin? Sadece Gaziemir'in o bir avuç insanını ilgilendiren, mahallesini ilgilendiren bir sorun değil o.
Değil, değil. Kenti ilgilendiriyor.
Komple hepimizi ilgilendiren.
Ya havaya karışıyor, hepimiz soluyoruz.
Hayır, ciddi bir şekilde yağmur yağdığında direkt o kanaldan denize akıyor orası aslına bakarsan.
Denize, doğru, doğru.
Ve balıkların hani ölme sebeplerinden bir tanesi de o da, o da olabilir.
Odur, odur, evet.
Dolayısıyla şunu demek istiyorum, bu çevre meselesi öyle basit bir e, aktivistlerin ihtiyacı olan, onların duyarlılığıyla çözülecek bir mesele değil. Topyekün halkın bilinçlendirilmesi eğitimiyle ve bizzat yönetimlerin, yani merkezi ve yerel yönetimlerin işbirliğiyle çözülmesi gereken bir sorun gözüküyor.
Evet, yani özellikle dediğiniz gibi eğitim burada çok önemli bir noktada. Ee, ancak çocukları eğiterek gelecek nesilleri buna karşı bilinçlendirebiliyoruz ve doğa artık mesaj veriyor. Yani doğanın kaynakları sınırsız değil. Diyor ki bunu sınırsız bir şekilde sömürmeye devam edemezsiniz.
Evet.
İşte karşılığında bu felaketleri yine kendi bedelimizi ödüyoruz aslında.
Evet. Aynen.
O e, fütursuzca sömürdüğümüz kaynaklar artık bitmeye başladı. E, onun bedelini bizler ödüyoruz. Peki biz geleceğe e, ne bırakacağız? Yani bugün ben yaşayayım da yarınki ne olursa olsun mu diyeceğiz? Yarınki su bulamasa da e, olur, işte tarladan domates yemese de olur mu diyeceğiz? Yani bu artık ne din, ne dil, ne kültür, onun üstüne geçiyor. Bir insanlık, bir vicdan meselesi.
Evet.
E, Bu kadar bencil düşünemeyiz diye düşünüyorum.
Evet, aynen öyle. Bu hani gıda meselesine de girelim. Aslında ekoloji bir bütün olarak yaşam demek aslına bakarsanız. Dolayısıyla yediğimiz her şeyden, domatesimizin, biberimizin, patlıcanımızın, her şeyden, topraktan doğan ve bize gelen her şeyden biz aslında insanlık olarak nasibimizi alıyoruz. Sadece insan açısından bakmayalım. Bütün doğada yaşayan canlı, herkes bir, bir canlı parçası. Bitki de canlı aslına bakarsanız.
Tabii, tabii.
Hayvanlar da var içerisinde. Hepsi ortak bir yaşam alanı olarak değerlendirdiğinde ekoloji bunun bütününü işgal ediyor. Biz tarımla da uğraşıyoruz şu anda. Ben aynı zamanda partinin ekoloji ve tarım ve hayvan haklarından sorumluyum. Hayvanlarla ilgili çıkan yasayla ilgili çok uğraştık.
Yani gerçekten bu ülkede bir hayvan hakları meselesi temel sorun haline geldi ve en önemli bir bölüşüm meselesi oldu. Bölüşümden kastettiğim parçalanma anlamında kastediyorum. Bir kısım hayvanların öldürülmesini gayri doğal olarak gördü. Biz de bunu meşru görmedik ve dolayısıyla bir ciddi bir mücadele yürütüldü. Bu ara biz ekmek ve adalet mücadelesi yürütüyoruz.
Hı hı.
Temel sebebi şu, yani gerçekten tarım çöküyor ülkemizde. Yani sadece sanayi tipi tarım oluyor ama bizim bildiğimiz doğal tarım, organik tarım, doğrudan bizim çiftçilerimizin kendisinin hiçbir ilaç kullanmadan ürettiği, soframıza geldiği ürünler artık yok. Ee, Birçok ürün şu anda Avrupa'ya gittiğinde kullanılan ilaçların doğru olmadığı için geri geliyor. Ve maalesef o ilaçlar kullanılan bitkiler, domates, biber, patlıcan neyse bizim ülkemize geri gelip kullanılabiliyor. Yani ihraç edemediğimiz, sakıncalı görülen ürünlerin çoğu geri geliyor, biz, yani halkımıza geliyor.
Kendi halkımıza mı yediriyoruz?
Gerçekten her bakımdan değerlendirdiğimizde bu halk bunu hak etmiyor. Böyle bir yönetimi, böyle bir anlayışı hak etmiyor. O nedenle biz ısrarla şunu söylüyoruz. Seçimden seçime bir oy kullanarak Türkiye'de demokrasi inşa edilemez. Hayatın içerisinde demokratik inisiyatif almadan, yurttaşlık görevini yerine getirmeden, bir toplumsal örgütlü davranış göstermeden, üretimden tüketim ilişkilerini kontrol etmeden, kendi geleceğini inşa etme konusunda irade sahibi olmadan, yerel yönetimlere müdahale etmeden, kentin hakkının bilincinde olmadan, kent hakkı olarak yurttaşlık hakkını sağlamadan ve aynı zamanda savunmadan bu işin yürütülmesi mümkün değil. Dolayısıyla bir toplumsal olarak sürüklenme halindeyiz. Bireysel olarak bunun izleyicisi halindeyiz. Ekranlardan kötülükleri izleyerek vay nasıl olmuş demek yerine hayatın içinde mücadele etmek gerektiğini düşünüyoruz. Biraz ekmek ve adalet mücadelesi.